Türk Silahlı Kuvvetleri sınır ötesi operasyonlarla teröristlere nefes aldırmıyor. Suriye ve Irak'ın kuzeyinde gerçekleştirilen nokta operasyonlarında toplam 4 terörist etkisiz hale getirildi. Suriye'nin kuzeyinde yer alan Fırat Kalkanı bölgesinde tespit edilen PKK-YPG'li 2 terörist, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başarılı operasyonuyla etkisiz hale getirildi. Türk askerinin bölgedeki varlığı ve operasyonel kabiliyeti terör unsurlarını köşeye sıkıştırmaya devam ediyor. Irak'ın kuzeyinde devam eden Pençe Kilit Operasyonu kapsamında 2 PKK'lı terörist daha Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından tespit edilerek etkisiz hale getirildi. Türk Silahlı Kuvvetleri bölgedeki terör faaliyetlerine karşı operasyonlarını kararlılıkla sürdürüyor. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada terörle mücadelede yurt içi ve sınır ötesi operasyonların aralıksız devam ettiği ve Türkiye'nin güvenliği için her türlü tedbirin alınacağı vurgulandı.